<clears throat> Yürekten Konuşanlar başlıyor. Evet. Rolls Royce'umuzun koltuğunu ayarlıyoruz. Evet. Rolls Royce'e de bindik. Cullinan aracımıza hoş geldiniz diyor. Böyle görüyorsunuz, koltuklar falan harika. Şuradan tutuluyormuş tabii değil. <laughs> Çok ince işçiliği olan harika bir araba. Gazımızı görüyorsunuz. Oo, tavanda da böyle yıldız desenleri var. Şöyle geniş açıdan çekeyim. Gerçekten içine bindiğiniz zaman iyi hissettiren bir araba. Bu arkadaşımızın galerisinde şu an sıfır bir araç. Ama sürüşünü yapamıyoruz. Gerçekten Rolls Royce kalitesi. Fiyatını hiç sormayın. Şöyle söyleyeyim. Yani elli milyon T L'nin üzerinde. elli milyonla yüz milyon arasında tam net bir fiyatı söylemeyeyim. Müthiş. Şimdi arkaya geçelim bir de. O kol kapı yandan açılıyor. Ben bayağı yaptırmışım bunu.
Dur dur bir dakika, kendi kapanıyor.
Kendi kapanıyor. Evet.
E, gördün değil mi tavanı?
Harika. Gördüm gördüm yıldızlı. Burada da bu koltuklar da buradan ayarlanıyor.
Burada şeyler var. Şampanya kadehiyle viski kadehleri falan da var.
Şurada mı?
Şu, şurada ve şurada.
Hmm. Evet. Vay vay vay. Viski kadehi de burada. Harika.
Vay vay vay, şampanya kadehleri de burada. E bu arabaya binince tabii doğal olarak burada bakın Rolls Royce amblemi, viski içi boş ama <laughs> alan artık doldurur. Üstü. Açtım açtım. Orada, orada şey de var. Harika. Şunu arka. Evet. Lüksün sonu yok derken sonuna yakın bir yerlerde bir aracın içerisindeyiz. Evet, gerçekten muhteşem bir araç. Sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun.